Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
Senden arı maceramız çok bizim. Şu anda da sabah sabah dayımın kızı duymuş, burada bir arı görmüş.
He. He.
Bizim enişte.
He.
Ee, yere konmuş herhalde.
Gelmiş o. Tamam.
Anlat bakalım nasıl oldu bu iş?
Vallahi gelmiş oraya konmuş. İşte yirmi dört saate kadar hemen hemen durmuş. Şimdi geldik. Bunu bir kovana aldık, kara kovana.
Hı hı.
Peteğini, balını kendi yapacak. Buna bir petek metek bağlamak. Kendi yapıp her şeyini bunu.
Doğal olarak hazırlar değil mi?
Doğal olarak, he, doğal olarak he.
Ya dışarıdan herhangi bir katkı yapılmaz buna.
Yok yok, yapılmaz, hiç yapılmaz. Bu adam kendiliğinden yapar.
Evet, şöyle bir bakalım bakalım. Arımız çalışmaya başlamış maşallah.
Var. Çalışmış he.
Kara kovana da alınmış.
Çalışıyor he. Çalışır çalışır.
Arıcılık hakkında şu doğada senden bir ara bir arı aradıydık.
Aradı kızı. He, hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun? Ee, maşallah Türkiye genelinde müthiş bir nam saldı o.
He. Allah Allah.
Diyorlar ki ulan arkadaş sonuna kadar getirdiniz ama arıyı alamadınız.
Allah Allah. He. Hı.
Ne oldu diyorlar. Şimdi arı buraya kaçık herhalde, yeni aldık. <laughs>
He. İyi artık he. Öyle söylüyor. Allah Allah.
Arkadaşlar bugün sabah kalktığımızda bahçede, aha burada kardeşimiz.
Eyvallah. Hı.
Kardeş anlat bakalım nasıl buldun arıyı bire? Biz arıya arıya bulamıyorduk.
Akşam <laughs> akşam ezanında şu kadarcık bir şey gelmişti.
He.
Sabahına burada elmalara bakarken şurada kapkara bir şey gördüm. Kaynanama sordum. Anne dedim, burada bak bir sürü arı vurmuş, kovan yapmış dedim.
He.
Bu da dayısını aradı. Dayısı hemen geldi, kovanı getirdi. Buraya kovana çektik çok şükür. Şu an kovanına gidip geliyor. Çalışma yapıyor Allah'ın izniyle.
Hay maşallah.
Allah izin verirse balını yemeye başlayacağız çok şükür. <laughs>
Güzel olmuş vallahi, çok da hoşuma gitti.
Evet evet.
Hemen dedim bu konuyu bizim e, kaybettiğimiz arıyı bunlar buluk dedim.
He.
<laughs> Şimdi <laughs> arının çalışmasında bakak bakalım.
Helal helal.
Vallahi bayağı da eştahlı dayı bunlar.
Bak bakalım ha. İşte hareket eder maşallah ya.
Hay maşallah. Kardeş, bunun balından mutlaka mutlaka benim hakkım var diye düşünüyorum kalan, değil mi dayı?
He tabii.
İnşallah inşallah.
Ortak olduk kalan.
Güzel gün doldurur bunu bu.
Güzel doldurur mu?
Doldurur.
İnşallah.
İyi o zaman. Şimdiden diyeceğiz ki Allah inşallah bize de nasip eder bu güzel baldan.
Amin amin. Yedirmeyin inşallah.
He.
Ee, belki başka oğul verme sezonu değil, değil mi dayı şu anda? O, o sezon değil mi?
Oğul vermez sezonu. Oğul sezonu. Ha.
O zaman takip etmek lazım. Seni bir yukarı götüreyim mi ben?
Tabii. Orada nereye?
Şeye gidelim, Çeredine yukarı.
Serhedine yukarı geldi sorulara gene suya geliyor şimdi orada.
Seni yarın alayım ben seni, gidek yukarı doğru.
He. Olur.
Bir arı belki daha buluruk, belli olmaz.
Arı gelir oraya gelir. Suya gelir arı. Bu oğul buradan şimdi böyle buraya konmasaydı yarın gidecekti yukarı.
Ha.
Orada bir kamala konacaktı bu arı.
Evet.
He.
Özellikle kamalak ağacını seçer değil mi?
Kamalak ağacını seçeni.
Kamalağın özelliği ne dayı?
Vallahi kamalakta bir katran kokusu var.
Onun için ona çok konuyorlar. Nasıl ediyorlar?
Dün ben biliyorsun bir çalışma yaptım.
Ha.
Katranını aldım şeyin, kamalağın kökten.
He, öyle bir katıran.
O koku demek ki çok iyi ki arılara iyi geliyor.
Katıran mısın? Arı seviyor onu, seviyor bak.
Ha, bir şey daha öğrenmiş oldum.
Dağlara adam kovan koyuyor, arı gelsin girsin diye içine de katıran çalıyor onu. Ki arı daha seviyormuş onu.
Demek ki arı sağlık konusunda kendini sağlıklı tutabilmek için o katranları e, ilaç olarak kullanıyor.
Evet. Tabii, tabii, tabii. Öyle değil ha.
Biz de elhamdülillah bunun sırrını öğrendik. Gittik ağacın kökünden malzemeye çıkarttık.
Ee, tamam çıkardın katıran.
Yani bu bilgiyi de almam beni daha da iştahlandırdı şimdi.
İyi oldu. Ha, inşallah iyi olur ha.
Verdiğin bilgiler için teşekkür ediyorum dayı.
Ya, sağ olasın sen de. Hayırlı işler, sen çalış, Allah sana kuvvet versin.
Sağ ol, sağ ol.
Ha.
Teşekkür ediyorum. Bak arkanda da melisa otu var ha, çok güzel. Arkadaşlar her yerde bizi takip ediyor bu melisa ya.
Melis otu mu oluyor bunlar?
Evet, bunlar dayı harika uyku yutur adama.
Ya.
Rahatlatır. Beyindeki pislikleri temizler, cilalar.
Bunu bir sene,
Ee, kafa rahatlar. Adam tirliye kalır, uyur. İyi rüya görür bunu için.
bir sene bunları tamam topladı tatlıya Kürt Mehmet.
İşte şimdi biz bunun e, içindeki etken maddeyi çıkartıyoruz.
Kurutuyorlar bunu.
Ha yavrum benim. Bak hele kokla bak. Nasıl güzel kokuyor değil mi?
Ne güzel kokuyor ya, çok güzel kokuyor bu bak bu. Bu oğul otu bu.
Evet. Heh.
Biz oğul otu deriz buna.
Şimdi oğul otu niye diyorsun dayı buna?
Melise. Bunun kokusuna arı da gelir konarmış bak.
Bak kamalağı bildik. Şimdi buna da gelir.
He. Buna da gelir arı bak. Arı sever.
Biz Melisa diyor. Aslında gerçek adı oğul otu.
Oğul, oğul otu ha.
Ee, bunun çiçeğine gelen arı e, daha çok oğul mu verir?
Oğul otu kardeş. Yok, bunun kokusuna gelir konar arı.
Allah Allah.
Arı, arı bunun kokusuna.
Demek ki rahatlıyor bunu koklayınca.
He, bunu, bunu sever arı bak. He.
Maşallah. Evet, bir bilgiye daha sahip olmuş olduk.
Evet. İnşallah.
Böyle güzel insanların, tarihi bilen insanların, geçmişten bilgi aktaran insanlardan Allah razı olsun diyoruz.
He. Amin amin cümlemizde.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın.
Biz bilgilendirmeye, gezmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Siz de bizi izlemeye devam edin.
İnşallah.
Allah'a emanet.
Tamam.